Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, önce şundan bir başlayalım. Şu andaki en gerçek hisleri. Şu andaki en gerçek Şu andaki en gerçek hisleri. Hmm. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi son karta geçmeden önce bakın şimdi öncelikle şu, bu kişide şöyle bir şey var. Şimdi normalde çok atak biri olabilir ama söz konusu siz olduğunuz zaman e, bu atakla kolay kolay geçemeyen bir karakter olabilir. Bu kişi normalde böyle değilken ama genel itibariyle baktığımız zaman sanki bu kişinin ilişkiyle ilgili bakın bir şekilde size ulaşmakla ilgili niyetleri, tutkuları, arzuları var gibi. Fakat burada istediği şey konusunda şu an için peşinden gitmeyen ve kendi çıkarı da acaba ne olur diyerek hesaplı kitaplı bir şekilde hareket etme düşüncesiyle şu an için bir ermiş modunda olan bir hali var. Yani aslında bakın bir tarafı tutkulu bir şekilde beğeni durumuyla birlikte bir an önce harekete geçmesinin sanki bu kişiyi telkin ederken, öyle söyleyeyim, içinde böyle bir enerji varken, böyle bir lider olası varken bu durumla ilgili, aranızdaki ilişkiyle ilgili öbür hesapçı kitapçı tarafı diyor ki sen bir ermiş modunda kal bakalım. Bir senin şurada bir artıları eksileri bir bak bakalım.
Ondan sonra diyen, o yüzden şu an için bir münzevi modunda olan bir hali olabilir. Diğer yardımcıdan da bir bakalım. Bu arada arkadaşlar bazen kartları hepsini yan yana diziyorum. Bazen iki tanesiyle hemen yoruma başlıyorum. O yüzden özellikle e, kartları karıştırırken tabii ki bir şey kaçırmak istemiyorsanız. Çünkü onun sözünü veremem size. Hani ikiden, ikisini de önce yorumlamaya başlayabilirim. Bazen beşini çek, altısını çektikten sonra yorumlamaya başlayabilirim. O yüzden bir şeyi kaçırırsınız, kaçırmazsınız. Onun garantisini veremem. O yüzden e, dinlemenizde fayda var. Dinlemek istiyorsanız tabii ki. Hani bir şeyi kaçırmamalıyım diyorsanız. Bunun çıkacağını da çok iyi biliyordum. Evet. Bunun çıkacağını çok iyi biliyordum. Pragmatizm kartı çıktı. Bakar mısınız? Dedim ya bakın şimdi bir yandan bir tutku, bir yandan bir beğeni, hoşuna gitmeniz, istemek ya da işte duyduğu arzular vesaire. Ama bakın tilkiye, hmm, ben bir hesaplayayım bakayım. Benim çıkarıma mıdır değil midir? Bak ikisinin bakışları çok benziyor birbirine. O yüzden de ne yapayım? Bir ermişte kalayım, bir yolumu bulayım, sessizde şu an için hareket etmeyeyim gibi gibi bir tavır, bir enerji, bir bakış açısında. Şu anda hesaplıyor bu kişi arkadaşlar. Şimdi aslında bakın bu kişi sizi istiyor arkadaşlar. Bu kişi bir şekilde sizin yokluğunuzu hissediyor. Geçmişiniz varsa, eğer size bir hata yaptıysa zaten bunun pişmanlığını çok fazlasıyla yaşıyor. Geçmişiniz yoksa da aslında böyle duygusal bir tarafı var göstermediği. Kartı da yakacağım bu arada. Ve bakın sanki aslında yeni bir güzel başlangıç yapmak istiyor bu kişi sizinle. Ve şu anda onun değilsiniz, onun bir parçası değilsiniz ama ondasınız arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Ya da aslında karşılıklı birbirinize duygularınız, duygularınız var. Birbirinizin parçası değilsiniz ama birbirinizdesiniz. Böyle bir enerji var özellikle karşınızdaki kişide de. Ve bir noktada karamsar baktığı her neyse, geçmiş varsa dediğim gibi pişmanlık, geçmiş olmasa bile böyle bir karamsar duygusal bir bakış açısı var. Ve aslında bütün bunlarla birlikte sizinle yeni bir başlangıç yapabilmeyi isteyen de bir hali var gibi. Evet, bakar mısınız? Yağmurun ruhu. Yani bu kişi siz farkında olmadan içine içine ağlıyor arkadaşlar.
Aslında üzgün. Aslında işte bir ne bileyim pişmanlığı var. Aslında e, birlikte olamamak. Ya tabii ki bu üzüntünün derecesi, atıyorum üç gündür birbirinizden hoşlanıyorsanız arkadaşlar, tabii ki bu kendini işte e, yataklara attı. O manada tabii ki değil. Lütfen dinlerken kendi senaryonuzun, tanışıklık durumunuzun derecesine göre dinleyin. Bu kişi ama üzgün, yani üzgünlükten kastım şu, o gün sizi göremiyorsa üzgün. Bir, şu anda ilişkiniz başlayamadıysa aslında üzgün. Sizden ilgi göremiyorsa aslında üzgün. Yani bu, bu tarz ya da zaten geçmişiniz varsa pişman ve üzgün. Bu tarz bir enerjide. Ama tercih yapamıyor. Seçim yapamıyor. Ne yapması gerektiği konusunda. O öyle mi davransam, böyle mi davransam? Gitmeli mi, kalmalı mı? Bakın yine bu da pragmatizmin altında çıktı arkadaşlar. Tercih yapamıyor şu an için. Size doğru gelmeli mi, durmalı mı? Özellikle kimileri sizin seçeneklerinizin olduğunu eğer düşünüyorsa, kimilerinde böyle bir izlenim olabilir. Kartları yamuk mu dağıttım ben? Ha. Böyle bir izlenimi olabilir arkadaşlar. Ve bunlarla ilgili de yine sizin de tercihlerinizi ondan yana yapmanızla ilgili de bir beklenti içerisinde olabilir gibi gözüküyor. Evet. Ya başkasını seçerse, ya hayatında biri varsa, bununla ilgili korku yaşayanlar da açıkçası olabilir. Evet, şu an için bakın bir şekilde kendisini sizden soyutlamış olabilir. Yani zaten şu an için evet bir ilişki içerisinde olmayabilirsiniz. Aranızdaki bağ, yani bir iletişim olmayabilir ya da işte küs, kırgın olduğunuz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. O yüzden aranızda iletişim olmayabilir. Böyle bir soyutlanma durumu var. Zaten bir inziva modu da bir ermiş modu olduğunda zaten söylemiştik arkadaşlar. Şu an için bir soyutlamış vaziyette kendisini sizden. Bakın bir şey arıyor. Bir em, bilgelik arıyor. Bakın baykuşla birlikte. Ses ası, bir zihin aydınlığı, bir çözüm, bir evet bunu yapabilirim, bu olmalı dediği bir arayış içerisinde kendini yine bakın soyutlayarak. Aynı ermişteki gibi. Bakın burada da bunun kafasından bir ışık hüz, hüzmesi çıkıyor. Burada da bakın bir ışık topu var. Etrafına ışınlar yayıyor arkadaşlar.
İlham dörtlüsü kartıyla da beraber zaten size karşı bir ikiz alev hissediyor. Zaten size karşı burada onun için, onun açısından değerinizi anlamış olabilir arkadaşlar. Ee, onun açısından bir şekilde evet ya o benim ikiz alevim, evet ya bir bağ hissediyorum durumunla ilgili bir uyanış, bir aydınlanma yaşıyor olabilir. Ama dediğim gibi duruş olarak e, bir noktada sizden kendini soyutlamış vaziyette şu anda. Aslında bakın içinde patlamak üzere olan yoğun duygular var. Yoğun düşünceler var. Ama bunları şu anda sizden uzak durduğu için, bakın burada da böyle bir lavlar, böyle bir ışık şeyi gibi. Burada da bakın iki kadın, burada eller arasında kıvılcımlar var arkadaşlar. Bu kişide çok o şeyler olup dönüyor. Olup bitiyor. Anlatabiliyor muyum? Ama bunları şu an için size söylemiyor, göstermiyor, çaktırmıyor. Özellikle bu e, ikiz aleviniz, alevi olduğunuzu anlamakla birlikte aynı zamanda bir çıkış yolu aramak, bir başlan, bir cevap aramak, bir aydınlık, bir kafa aydınlığı, tam olarak ne yapması gerektiğiyle ilgili bir arayışı da bize anlatıyor. Ama sanki burada özellikle hissettiği tutkunun ve o değnek enerjisinin, o alev enerjisinin de farkına varan bir hali var gibi. İçinde patlamak üzere olan bir volkan var arkadaşlar. Kabulleniş. Bakın burada lavlar yağıyor, burada o yağmur yağıyor. Ve burada da bir yağmur vardı arkadaşlar. Şimdi diyor ki ben onu ne kadar istersem isteyeyim, geçmiş olanlar için önce konuşuyorum. Ee, de onu kaybettim herhalde. Böyle bir durumda bu ateşi alevi söndürmeli şeklinde. Hayır, hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa arkadaşlar özellikle, ya da geçmişiniz olsun ya da olmasın, bu kişi onun ikiz aleviniz olduğunu anlamış ve tırnak içerisinde yenilgiyi kabul etmiş sanki. Evet, ben ona karşı bir şey hissediyorum. Ya da evet, özlemeyeceğim zannetmiştim ama özlüyorum. Bu tarz, bu ateş enerjisi, içinde yanıp tutuşan ateş ve evet, onu olduğu gibi kabulleniyorum. Gerçekten benim için şöyle, benim için böyle değerli. Benim ikiz alevim gibi bir e, sanki aydınlanma yaşıyor gibi arkadaşlar. Ama bu aydınlanmayı yaşaması çıkarı açısından ne yapacağını karar verebildiği anlamına gelmez. Şu an için kendisini soyutlamış vaziyette. Bir, bakın bir aynı zamanda size bir kızgınlığı da olabilir bu kişinin arkadaşlar. Yani burada bir, bir kıskançlık devreye girmiş olabilir, bir hareketinize kızmış olabilir. Biraz e, çatışmalı da bir ruh hali yok değil bu kişinin. Bir öfkeli de bir ruh hali var.
Bir şeye kızmış bu kişi. Ya rakipleri olduğunu düşünüyor sizin etrafınızda ve onlar arasında aslında sizi kapabilmek istiyor, rakiplerini yenebilmek istiyor. Ama böyle yine bakın bir ateş, bir öfke, bir çatışma, bir Mars enerjisi, bir savaş enerjisi var bu kişide. Gerçekten stres altında, gerçekten baskı ve yük altında hissediyor kendisini. Zaman zaman taşıyabileceğinden fazla olduğunu düşünüyor. Ses on, o, bu, bu kişi bayağı bir şeyde arkada. Bakın bu, bu dönem sizin dışınızda da hayatında çok e, alt üst olma durumları, çok rekabetler, çok sıkıntılı gerçekten süreçten geçiyor olabilir bu kişi. Küçük bir kısmını onu dipnot olarak düşelim. Ama genel itibariyle ruh hali çatışmalı, yorgun, ko, e, e, kızgın, e, taşımakta zorlanan böyle bir hali var bu kişinin arkadaşlar. Bu ki gerçekten sizi kıskanıyor olabilir bakın. Ve bu kıskançlık duygusu ya da sizden istediği ilgiyi görememe duygusu bu kişiyi yıpratıyor olabilir. Ve daha çok belki de e, kıskançlık, çatışma enerjisine, Mars enerjisine sebep oluyor olabilir. Bakar mısınız ya? Karmaşa ve karışıklık. Bu kişi düğüm olmuş arkadaşlar. Kimileri belki de hayatınızda biri olmadığı halde kıskanıyor sizi. Kendi kendine paranoyalara kapılıyor. Kimi belki de gerçekten hayatınızda biri var, onu kıskanıyor. Kimileri sizden e, görebil, görmek istediği sıcaklığı göremedikçe iyice böyle çıldırıyor. Bu, böyle bir karmaşa, çatışma, bu tarz bir enerjide bu kişi şu an için. Belki de hayatında sizin dışınızda da zorlu enerjiler var. Ayağa kalkıp size gelebilmek istiyor ama oradan da bir türlü kendini kurtaramıyor. Sarmış da sarmış. Böyle bir enerjisi var sanki. Bakar mısınız? Ama gün önünde sonunda sizinle birleşmek istiyor bu kişi. Kızgınlığı size ise de birleşmek istiyor yaşadığı şeyler. Sizin dışınızda da hayatında zorlu süreçler geçenler varsa da oradaki durumları aşıp size gelmek istiyor. Bakın gün sonunda sizinle birleşmek istiyor. Ya da işte ne kadar kızsa da kıskansa da sizinle olmak istiyor. Rakip duygusu eğer içerisindeyse etrafınızda biri olduğuna dair bütün rakiplerini yenebil- yenerek e, size gelmek istiyor. Sizinle birleşmek istiyor bu kişi. Unutmayın bunlar bizim açılımızda, bizim önümüze çıkan kartlar arkadaşlar. Kolektifin enerjisinde.
Bu dönem kendine zevk veren şeylerle kendini böyle bir oyalamaya çalışıyor olabilir. Dış görünüşüyle ilgili değişikliğe gidenler olabilir. Kafasını dağıtan enerjilerde hareket edenler olabilir. Ama gün sonunda bakın arkadaşlar, bu kişi sizi çok güzel buluyor ya da işte çok yakışıklı, neyse. Tutkular var, arzular var, beğeni durumu var. Çok kuvvetli bir noktada. Bu dönem biraz sanki bakın yine sanki iş, para, eğitim, kariyer biraz buralarda yönelmiş vaziyette. Biraz buralarla ilgili belki de önemli gelişmeler hayatında yaşanıyor olabilir bu arada. Evet, sanki atıyorum bir iş kurmak, işe girmeye çalışmak, böyle bir şey de sanki bu kişi şu an için. Bunlarla ilgili önemli gelişmeler hayatında yaşanıyor olabilir bu arada. Ama sanki bakın böyle bir yüklerinden kurtulmaya çalıştı. Bakın sanki sizin dışında, sizin durumunuzu stres etmenin dışında da bu kişinin hayatında sanki genel itibariyle böyle bir şey var arkadaşlar. Stres, baskı, yük, böyle bir psikolojik durum var. Ve bu kişi şu an için kendine bir ağaç ruhu, hani sağlamda kendini hissettiği, anlatabiliyor muyum? Hayatının tadını çıkarabildiği, sorunlara çözüm bulabildiği bir sürece ilerletmeye çalışıyor sanki. Atıyorum ek borçları varsa bir iş bulma, bu tarz bir arayış, belki bununla ilgili e, gelişmeler, bu tarz bir arayış da aynı zamanda. Evet, sizinle ilgili durumu şu an için akışa bırakmak istiyor. Bakın. Çünkü diyor ay çok yoğun, ben artık bu, bu durumu kaldıramıyorum diyor. Bakın yük, yük, kılıç onlusu, çatışma enerjisi, hayatında başka şeyler varsa bir de onların yansıması. Ee, o yüzden diyor ben bu durumla baş edemiyorum, taşıyamıyorum. En iyisi şu an için durumu akışa bırakmak ve Tanrı'ya izin vermek. Böyle bir yaklaşımda. Evet bakın asılan adam kartıyla bakar mısınız ne kadar benzer resmedilmiş vaziyetteler arkadaşlar. Şu an için diyor ki ben e, daha henüz onu da çözemedim. Hayatında zorlu bir durumu olanlar varsa onu da çözemedim. E, dolayısıyla farklı bakış açılarıyla yaklaşmak, hemen hareket etmek istemiyorum.
Duygu altılısı. Bakın ama ne olursa olsun size karşı derin bir ruh eşi bağlantısı hissediyor. Çok derin bir bağ, geçmişiniz varsa zaten büyük bir özlem. Ama diyor ki bununla ilgili biraz e, olacaksa, hani yaratıcı izin verirse olacak. Ama gökkuşağının gelmesini de istemez değilim diyor. Yani bir şekilde aranızdaki durumun aslında bakın içten içe olmasını, başlamasını, düzelmesini isteyen, umut eden, bekleyen bir halde ama diyor ki bunun beklentileri, bununla ilgili yapılacaklar bana ağır geliyor diyor. O yüzden şu an için hem evet bir yandan da hem farklı bakış açılarıyla düşünmek istiyorum. Onu çözmek, onu anlamak istiyorum. Ama bir yandan da bunu yaparken ben bir müdahalede bulunmaktansa akışa ve Tanrı'ya izin vermek istiyorum bu ilişkinin gidişatı ile ilgili. Ama güzel şeyler olursa çok memnun olurum diyen sanki bir enerjisi var arkadaşlar. Evet. Ha, bakın ne var biliyor musunuz? Yani inşallah eee, Tanrı ister. Anlatabiliyor muyum? İnşallah yaratıcı kader kısmet istiyordur. Bakın inşallah ilahi bir şekilde bu aramızdaki şey korunuyordur. Korunur olur ya da gerçekleşir. Bakın ilahi sürece bırakmış vaziyette. Gün sonu ne kadar sizinle kavuşmak istese de ya da barışmak istese de bir arada olmak istese de arkadaşlar sorumluluğu e, atmış vaziyette gözüküyor açıkçası karşınızdaki kişi. Ama bir yandan da sizi anlamaya, çözmeye, tanımaya çalışıyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.